Diyecekler, hem de Kur'an'ın verdiği rütbeyi ve ünvanı şehitlik kelimesini alıp kendi ölülerine bu ismi verecekler. Bu çok gücüme gidiyor benim. İslam dininde şehit olmanın çeşit izahları var, hükümleri var. Mesele sağlam esaslara bağlanmıştır. Her önüne gelen her ölüye şehit diyebilir mi? Efendim basın şehidi, efendim demokrasi şehidi, efendim hürriyet şehidi, efendim dans şehidi, şarkı şehidi. Böyle şey olur mu ya? Basın şehidi ne demektir? Bir dava İslami değilse, bir adam İslam dininin hakim olmasını istemiyorsa, dini İslam'ın yayılmasını, duyulmasını istemiyorsa ve bu perişanlık içinde ölmüşse ona nasıl şehit dersin sen? Böyle şey olur mu? Hangi kitap yazıyor bunu? Şehitlik mertebesini kimse veremez. Dünyada hiçbir parlamento kendisi şehit makamını veremez. Dünyada hiçbir meclis, hiçbir senato, meclis kimseyi şehit yapamaz. Hiçbir kanun, nizam, madde kimseyi şehit yapamaz. Bir insanın şehit mi değil mi, hangisi olduğunu Hazreti Kur'an tayin eder. Niye Kur'an'a bırakmıyorsunuz bunu? Bu işi Kur'an ayarlıyor. Kime şehit denir, kime şehit denmez. Bunun tayini Allah'a aittir, Kur'an'a aittir. Kimse kendi kafasından şuna veya buna şehit diyemez. Hem İslam'a çağ dışı diyeceksin, hem İslam'ın Kur'an'ına çağ dışı diyeceksin, hem de senin ölün öldüğü zaman bir isim bulamayacaksın, şehit diyeceksin. Böyle şey olamaz. Şehit ünvanını ve makamını, mertebesini Kur'an tayin ediyor. Fî sebîlillâhi kaydını koyuyor. Allah'ın dini yükselsin, bütün memlekete İslam hakim olsun diye bu gayeyle mi ölüyor, bu gayenin dışında mı ölüyor? Mesele burada çözümleniyor. Evet, meyyit denmeyecek, şehit denecek. Efendiler, kitaplarımız Tabi meseleyi izah ediyor. Şehit kelimesinin manasını şöyle açıyor. Kütüb-i Mutebere'de. Şehit ne demek? Arapça bir kelime. Şehidün, şehit. Bu kelime şahit manasına gelirse ismi fail oluyor. Şahit. Şehit, şahit manasına geliyor. Ne demek şahit? Allah yolunda ölürken, dikkat ediniz, Allah yolunda ölürken kurşunu yedi, kılıç darbesiyle parçalandı, Allah yolunda ölüyor, ruhu bedenini terk ederken cennetteki makamını gördüğü için şehide şahit denmiştir. Hiçbir şehit cennetteki makamını görmeden vallahi ölmez diyor. Görür öyle ölür. Şehit demek şahit. Ölür ölmez cennetteki makamını gördü öldü. Tamam. Hiçbir şeyi kalmadı o an. Ne günahı kalır ne isyanı kalır. O vücudundan akan kanlar onun bütün günahlarını siler. Anadan doğmuş yeni bir çocuk gibi, kuş gibi cennetin ortasına uçar. Şehit budur. Ve bunun içindir ki şehidi hakiki, şehidi kamil olan, tam manasıyla şehit olan insan, biliyorsunuz katiyen yıkanmaz ha, yıkanmaz, üzerindeki kanlar yıkanmaz, kanlı kanlı elbiseleriyle, üzerindeki muharebede, cihatta giydiği elbiseleriyle öylece beraberce toprağa gömülür, onlar Allah'ın meleklerine emanet edilirler. Şehit budur. Şahit manasına. Üzerindeki kan lekeleri de onların şehit olduğuna şahit oluyor. O kanlar yıkanmaz, kefenlenmez, gusül abdesti filan aldırılmaz. Öyle kanlı kanlı mezarına defnedilir. Onların kanları ve elbiseleri onların şahidi olacaktır mahşer günü. Biraz sonra göreceğiz. Sahabeden misaller vereceğim. Şehit kelimesi ismi mef'ul olarak meşhud manasına da gelir. Meşhud demek cennetlik olduğuna bütün meleklerin şahit olduğu adam demek. Şahit olduğu kimse demek.
Evet, kanlı gömleklerinin üzerlerinden alınmaması, yıkanmaması, öylece gömülmesi onların şehit olduğuna şahit oluyor. En büyük mertebe bu. Şehidin şehit olduğuna şahidi var, o da kanlı gömlekleridir. Şehidin şehit olduğuna şahidi var. O şahit kanlı gömleği ve akıttığı kanın kendisidir. Yıkanmaz. Yıkanmaz. Allahu Teala ne kadar kıymet veriyor şehide ve İslam dini hakim olsun diye ölecek. Tek kayıt bu. Allah'ın emri, hükmü galip olsun diye ölecek. Falan adamın sözü geçsin filan. Allah'tan başka bir gaye için ölen adam leş olur, meyyit olur, şehit olamaz. Hüküm açık. Evet, şimdi efendiler, bakınız Uhud Harbi'ne dönüyoruz şimdi. Bu Uhud Harbi var ya, Bedir Harbi'nden sonra Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam Efendimizin ordu kumandanı olarak yaptığı, Mekkeli müşriklerle yaptığı ikinci muharebe, Uhud Muharebesi. Aman ya Rabbi, ne ibretlerle dolu, ne hikmetlerle dolu Uhud Muharebesi. Bakınız, Hanzala isminde bir sahabi var, radıyallahu teala anh. Hanzala, ne mukaddes sahabi ya Rabbi. Uhud Harbi'nin meydana geldiğini işitir işitmez derhal evinden çıkıyor, bütün süratiyle gelip muharebeye iştirak ediyor Hanzala. Ve muharebeye koşayım, şehit olayım diye evinden çıkarken gusül abdesti almayı unutuyor, çünkü cünüp olarak çıkıyor. Bakın, o heyecana bakın, muharebeye, cihada çıkış heyecanına bakın ki cünüp olduğunu unutuyor ve gusül abdesti almadan Allah diyerek Uhud Harbi'ne katılıyor. Ve Uhud Harbi'nde çarpışa çarpışa şehit oluyor. O şekilde şehit oluyor. Akan kanlar vücudunu sarıyor ve sonra muharebe meydanında Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bizzat Hanzala'yı görerek eshabına diyor ki, vallahi şu Hanzala'yı görüyor musunuz? Yer ile gök arasındaki melekler bu Hanzala'ya gusül abdestini yağmur suyuyla vallahi aldırmıştır buyuruyor. Gasilül melaike. Ve bütün kitaplara bu Hanzala'nın ismi Gasilül melaike, meleklerin yağmur sularıyla yıkadığı insan makamına geliyor. İslam davası ne demektir kardeşim? Yer gök Müslümana bakıyor. Göklerdeki melekler istiyor ki Müslümanlar Allah desinler, çıksınlar da üşüşsün melekler, Müslümanlara yardım etsin diye bekliyorlar. Ama senin harekete gelmeni istiyor. Sen yığılıp kalırsan, İslam adına ortaya çıkmazsan, evinden, barkından, malından, mülkünden,